Selam bahis severler, Tahmin Store kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün sizlere 19 Ağustos Cuma maçlarından bahsedeceğiz. Toplamda 10 tane maç seçtik. 5 tane İrfantino, 5 tane benim tercihim olacak. Maçları geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir iki de duyurum olacak. Bu ay sonunda Telegram grubu kuracağız arkadaşlar. Ücretsiz Telegram grubu kuracağız. Bildirimleri açarsanız sizin için iyi olur. Haber verdiğimizde hepimiz birden Telegram grubunda canlı maçlara başlayacağız arkadaşlar. Bu ay sonunda inşallah başlayacağız. Oraya bekleriz arkadaşlar. Bir de sizlere şeyden bahsetmek istiyorum. Nesine'den veya Milyoner'den oynuyorsunuz maçlarınızı biliyorum çoğunuz. Bu iddaa bayinden veya iddianın resmi sitesinden oynarsanız oranlar, baremler bir 10 kadar, 10 barem kadar daha yüksek oluyor arkadaşlar. Oradan oynamanızı tavsiye ederim. Örnek olarak kuponu da göstereceğim sizlere. Şimdi maçlarımıza geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Almanya Bundesliga 2'den. Bu İrfantino'nun maçı olacak. Hamburg'la Darmstadt maçını seçti arkadaşlar. Hamburg'a 1 öneriyor sizlere. 1.76 oranı var. Hamburg zaten Bundesliga 1 takımıdır. 1-2 sene önce buraya düştü ve hala burada şu an çıkamadı. Darmstadt da lige iyi başladı. Hamburg da iyi başladı. İkisinde 3 galibiyeti var. Hamburg bir nebze Darmstadt'tan daha iyi bir takımdır. Birincilik tecrübesi de var sonuçta. Burada Hamburg'u size 1.76'dan 1 öneriyor arkadaşlar. Ben de maçı inceledim biraz. İkisi de bu sene golcü. Darmstadt 7 gol atmış. Hamburg 5 gol atmış. Ama Hamburg'un bir nebze az gol yediği görünüyor. Sadece 1 gol yedi şimdiye kadar. Bu Hamburg'a kendi evinde 1 önermiş arkadaşlar size. Ben de var olabilir diye düşünüyorum ama onun tercihi 1 olmuş. 1 oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci maçım Danimarka Ligi'nden Lyngby Kopenhag maçı olacak. Bu benim maçım. Bu maça ben sizlere yüksek orandan karşılıklı gol var önerdim. 1.50 oranı var. Düşmeden oynamanızı tavsiye ederim. Kopenhag biliyorsunuz hafta içinde Trabzon'la maçı yaptı. 2-1 galip geldi oradan. Biraz yorgun olacaklar. Biraz da haftaya Trabzon'un ikinci maçına çıkacak. Lig 1 ligin kötü takımlarından sayılır ama kendi evinde Midtjylland'la 3-3 berabere kaldı. Gol atmaya yönelik oynuyor arkadaşlar. Kopenhag'da aklı biraz Trabzon maçında olacağı için ben Lig 1'in gol atacağını düşünüyorum. Çünkü buralardan puan çıkarırsa ligde kalması daha iyi olacak onlar için. Zaten kendi evinde oynadığı maçlarda genelde üst ve var bitmiş. Lyngby'nin 2 kere 3-1 yenmiş Kopenhag. Bu maçta da yine Kopenhag bulduğu için karşısında gol vara yönelecektir. Gole yönelecektir. Hızlı kontrataklara gol bulacaktır. Ben karşılıklı gol var öneriyorum arkadaşlar. 1.50 oranı var. Diğer maçım arkadaşlar Hollanda 1. Liginden NAC Breda Top Oss maçı. Bu İrfan Tino'nun maçı size 1 önermiş arkadaşlar. 1.47 oranı var.
NAC Breda'nın geçmişinde Hollanda Eredivisie kariyeri de var. Oradan düştü buraya geçen bir iki sene önce. Top Oss zaten bu ligin takımı. NAC Breda burada farka bile gidebilir aslında. Kendisi de bir önermiş. Ben de kendisine katılıyorum. Bir olabilir bu maç. Böyle değerlendirmek isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. 1.47 oranı var. Evet arkadaşlar, diğer maçımız İspanya La Liga Ligi maçından. Bu İrfan Tino'nun maçı olacak. Espanyol Vallecano maçına 1 önermiş arkadaşlar size. Yüksek orandan 2.05 oranı var. Geçen hafta Espanyol Celta Vigo deplasmanından 2-2 beraberlikle döndü. Vallecano da Barcelona deplasmanında 0-0 beraberlikle döndü. Bu onlar için iyi bir sonuç oldu. Espanyol deplasmanında 2 gol buldu. Burada da size 1 önermiş. Ben de kendisine katılıyorum. Bir de şunu eklemek istiyorum. Geçmiş senelerde, geçen senelerden bahsedeyim. Vallecano golcü bir takımdı arkadaşlar geçen sene. Deplasmanda da olsa gol atmayı başarırdı. Yani burada karşılıklı gol var da deneyebilirsiniz. Bu da benim tercihim olsun. Ama İrfantino 1 önermiş 2.05 orandan. Espanyol zaten ligin iyi takımıdır ve kendi evinde iyi oynar. Bu tür takımları yenmek isteyecektir. Geçen hafta da berabere kaldı. Lige iyi başladı. Bu maçı da kazanmak isteyecektir arkadaşlar. Hırslı ve arzulu oynayacaktır. Bir de deneyebilirsiniz arkadaşlar. 2.05 oranı var. Diğer maçım arkadaşlar. Bizim kendi ligimizden Ümraniyespor Galatasaray maçı. Ben burada sizlere Ümraniye biliyorsunuz ilk hafta Fenerbahçe ile 3-3 berabere kaldı. Çok sükse yarattı. İkinci hafta Antalya'ya yenildi ama. Galatasaray'da geçen hafta Giresun'a yenilmişti. Şok bir mağlubiyet aldı. Aslında güzel oynadı ama Giresun zaten geçen sene de aynı taktikle oynuyordu. Aynı taktik geçen sene de Galatasaray'ı yendi. Beşiktaş'ı da yendi. Defans yapıyor, üstüne çekiyor. Kontradan bir tane bulursam mantığıyla oynuyor. Geçen hafta Galatasaray bir şok bir gol attı. Bir de defans hatası sayılır. O şekilde 1-0 mağlup oldu Galatasaray. Ama bu hafta Ümraniyespor eğer Galatasaray'ın üstüne saldırırsa Fenerbahçe olduğu gibi Galatasaray burada 2-0 3-0 yapabilir. Acımaz. Güzel oynuyorlar. Hızlı futbolcuları var. Ben Galatasaray size 2 önereceğim arkadaşlar. 1.67 oranı var. Düşmeden oynayabilirsiniz. 2 oynamanızı tavsiye ederim. Hatta sürpriz kuponlarına 2 ve üst de olabilir öneriyorum arkadaşlar. Bunun oranını da söyleyeyim sizlere. Çünkü ben maçın bir şekilde üste gideceğini düşünüyorum. Ümraniye'de ataklarla belki bir gol bulabilir. Galatasaray cevap verir. 2 gol atabilir. 2-1 bitebilir maç. Aklımda 2-1 gibi bir skor var. Maç sonu 2 ve 2 üst, 2.5 üst, 2.39 oranı var arkadaşlar. Böyle de sürpriz kuponlarına da deneyebilirsiniz.
Geçelim diğer maçımıza. Evet arkadaşlar, diğer maçım Almanya Bundesliga'dan olacak. Bu da benim maçım. Mönchengladbach'la Hertha Berlin maçı olacak. İki takım da lige iyi başladı sayılır. Mönchengladbach 3. sırada 5 gol atıp 3 gol yedi. Geçen hafta da Schalke deplasmandan 2-2 ile döndü. Hertha Berlin'de burada geçen hafta Eintracht Frankfurt'la oynadı. O da 1-1 berabere kaldı. Ondan önce Union Berlin'den 3 gol yemişti. Ben burada Hertha Berlin'in Mönchengladbach'a gol atacağını düşünüyorum. Cuma günleri Almanya'dan bir maç seçiyorlar bültene. Bu maç da genelde sürprize açık bir maç oluyor arkadaşlar. Çok sürpriz çıkar Cuma günleri Almanya Ligi'nden. Hatta ilk golü ben Hertha Berlin'den bekliyorum. İlk golü Hertha Berlin atar oranı 2.27 ama onu oynamayın, gerek yok. 1.57 orandan 1.50 orandan karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Bir de bu maç için sürpriz bir tahminim olacak. Onu da kuponumuza şöyle bahsedeceğim arkadaşlar. Mönchengladbach Hertha Berlin karşılıklı gol var oranı 1.50. Böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Polonya Ekstra Ligi'nden. Bu İrfan Tino'nun maçı olacak. Legia Varşova ile Gornik Zabrze oynuyor. Kendisi burada 1 önermiş arkadaşlar size. 1.55 oranı var. Ben takip etmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Ama eskilerden bildiğim kadarıyla Legia Varşova ligin zaten iyi takımı. Fenerbahçe'si, Galatasaray gibi. Şu an 4. sıradalar. Ligin daha 5. haftası. İyi başlamış sayılır. 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. Gornik Zabrze'de orta sıra takımı. Zaten belli, açık oynuyor. 2 galibiyet, 2 mağlubiyet almış. Burada Legia Varşova kendi evinde Gornik Zagreb'i yenmek isteyecektir. Yenecek gücü de var zaten arkadaşlar. 1.55 orandan bir değerlendirebilirsiniz. Zaten kendi aralarında oynadığı maçlarda Legia Varşova bayağı üstünlük sağlamış. O yüzden bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. 1.55 orandan. Evet arkadaşlar, diğer maçım İngiltere Championship'ten olacak. Saat 10'da başlıyor. Norwich City Millwall maçı. Hafta içi de bu maçı ben size 1 olarak önermiştim. Kazandı kendi evinde, Huddersfield'e 2-1 yendi. Tekrar ben burada yine 1 olarak önereceğim. Çünkü lige iyi başlayamadı Norwich. İlk haftalarda mağlubiyet aldı. Bu kendi evinde oynadığı maçları kazanmak isteyecektir. Millwall'da hafta sonu Swansea deplasmanına gitti. 2-0 mağluptu. 90 artıda 2 gol attı ve maçı 2-2'ye getirdi. Biraz şans golleri oldu 2 golle. Burada Norwich City kendi evinde bu maçı kazanacaktır arkadaşlar. Oranı 1.72. Bunu değerlendirebilirsiniz. Çünkü Norwich City bu ligin üstünde bir takım. Premier Lig'e çıkıyor. Oraya da bir gömlek küçük geliyor, tekrar düşüyor. Yani orta sıra, orta takımı yani. İki ligin arasındaki bir takım. Burada kendi evinde Millwall'ı yenecektir arkadaşlar. Ben 1.72 orandan 1 öneriyorum sizlere. Değerlendirmek isterseniz böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Fransa Lig 1'den Lyon Troyes maçı. Bu da benim maçım. Bu da benim tercihim olacak.
Ben burada Lyon'a 1 verecektim ama oran düşük. 1.15, bunu sizlere önermeyeceğim. 1.15'ten. Burada ben handikapa gittim arkadaşlar. Ben Lyon'dan 3 gol bekliyorum. Aslında Lyon takım 2.5 üst önerecektim ama bir aksilik olur da maç 2 golde kalır diye handikap öneriyorum. Troyes çok kötü takım arkadaşlar. Geçen hafta da Toulouse'dan kendi evine 3 yedi. Yani Lyon da 3 tane atacaktır. Rahat atacaktır. İlk yarı 1 de oynayabilirsiniz. Onu da önerecektim. Ondan da vazgeçtim çünkü Troyes Heskaza bir kontradan ilk golü bir atarsa, yani 10. dakika 15. dakika bir gol atarsa Lyon da 1-1'e getirse belki ilk yarı 0'da bitebilir. O yüzden burada handikapa gittim. 1.61 oranı var. Yani ilk yarı 1-1 bitse bile ikinci yarı Lyon 3'e gider. Yine handikapı aşar diye düşünüyorum. Yani 3-0 veya 3-1 gibi bir skor olabilir. O yüzden 1.61 handikap deneyebilirsiniz arkadaşlar. 1.61 oranı var. Aklınıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, son maçımız İspanya La Liga'dan. Bu İrfantino'nun maçı olacak. Sevilla Valladolid'le oynuyor. Valladolid'i ağırlıyor kendi evinde. Sevilla geçen hafta iyi başlayamadı. Osasuna'ya 2-1 yenildi. Aslında bu sene genel olarak baya kötü Sevilla. Hazırlık maçlarında da kötüydü. Yani Arsenal'dan 6 yemişti hatırlıyorsunuz. Hazırlık maçı da olsa 6 tane yemezsin yani. Burada İrfantino sizlere 1 önermiş. 1.40 gibi bir oranı var. Valladolid de geçen hafta kendi evinde Villarreal'i ağırladı. Villarreal son iki sezondur iyi oynuyor. İyi bir başlangıç yaptı. Villarreal Valladolid'i deplasmanda 3-0 yendi. Burada Sevilla bir güvenmiş, bir oynamış. Sevilla iyi takımdır arkadaşlar. Yani bir mağlubiyette yıkılmaz. Toparlanacaktır. Burada da Valladolid'i yenecek güçleri var. Gol de yiyebilir ama ikinciyi atabilir ve yenebilir yani. Sıkıntı yok. 1.40'tan oynayabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Aklınıza yatıyorsa değerlendirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size iki tane kupon önereceğim. İlk kuponum 2 maçlı olacak. Diğeri 3 maçlı olacak. Aklınıza yatan kuponu değerlendirebilirsiniz. İlk kuponuma geçelim arkadaşlar. İlk kuponum Lyngby Kopenhag maçı. Ben iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Lyngby Kopenhag gol atacaktır. Burada gol vara gittim. Oranı 1.50. Bu birinci maçım olacak. İkinci maçımda Lyon Troyes maçı. Bu da handikap 1 olacak arkadaşlar. İkisinin oranı 2.42 yapıyor. Bunu değerlendirmek istiyorsanız böyle değerlendirebilirsiniz. İki takıma da bu iki maça da güveniyorum. Bunu oynamak isterseniz 2.42 orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İkinci kuponum. İkinci kuponumda Galatasaray'a güvendim. 2 verdim Galatasaray'a. 1.67 oranı var. Ümraniye Spor Galatasaray maçı. 2. Mönchengladbach Hertha Berlin gol var. 1.50 oranı var. Norwich Millwall maçı 1.
Bu 3 maçın oranı da 4.31 yapıyor arkadaşlar. İsterseniz tekrar edeyim. Galatasaray 2, Hertha Berlin var, Norwich 1. 4.31 oranı var arkadaşlar. Oynamak isterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Cuma günleri çok sürpriz çıkıyor arkadaşlar. Kuponunuza dikkat edin. Çok maç eklemeyin. Gerekirse bu 3 maçtan birini çıkartıp öyle deneyin. Aslında hepsi tek maç dönüyor. Tek maç olarak da değerlendirebilirsiniz ama iki maçlı kupon ideal olur genelde. Mesela Galatasaray'la Norwich'i oynayabilirsiniz arkadaşlar. Belki Almanya'dan gol çıkmayabilir. İki kazanan takımı değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Aklınıza nasıl yatıyorsa öyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kuponlarınızda bol şans. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.